Aşkım.
Efendim?
Biz babanla beraber bizim okulun mezunlar toplantısına gidiyoruz.
Ne?
Sana anneannem bakacak, biz de hemen geleceğiz, tamam mı?
Anneannemi istemiyorum.
Anneannem bakacak.
Evet, ne oldu?
E hayatım sen bugün için annene haber ver gelsin Yankı'ya baksın demiştin.
Eyvah.
Öyle mi dedim?
E dedim valla. Ben de çağırdım kadını, geliyor yolda.
Yandık. İkisi birden mi? Hay Allah.
E ne yapacağız?
Asıl ben ne yapacağım?
Vallahi ben anneciğim gerek kalmadı dön istersen diyemem çünkü kadın gününü iptal etti.
E bizimkisi de dernek toplantısını iptal etti, ben de diyemem.
O zaman pilav gününü unutun. Burada kalın.
Ay ne yapacağız ya?
Ne bileyim ne yapsak?
Ya ne yapsak? Asıl ben ne yapsam?
Aman ne olacak, birbirlerini öldürecek halleri yok ya.
Size öyle geliyor.
Oho, eyvah ki ne eyvah. Aman neyse canım yapacak bir şey yok. Baktık mevzu çok uzuyor hayatım. Anneciğim bizim direkt yani pilav gününe yetişmemiz lazım, acelemiz var der çıkarız. Ulan pilav gününe de ne acelemiz olacaksa. Öf.
Of Murat be.
Yani hayatım ne yapayım şimdi ama ya. Herkes var ya oraya yani ben bu oldum, ben şu oldum, ben böyleyim, ben şöyleyim demek için hava atmaya geliyor yani.
Hayır hiç de öyle değil. Herkes şimdiye kadar ne yaşadıysa onu anlatıyor.
Candan biraz eksik anlatıyorlar ama yani.
Nasıl?
Of, ya yok ben bu oldum, şu oldum, terfi aldım, şirket kurdum falan diyeceklerine yani birazcık da babamı aradım, para aldım, iki telefon açtı peder, <laughs> terfi aldım falan deseler daha doğru olacak.
Kıskanıyorsun. Kimse babası telefon açtı diye terfi almaz öyle.
<laughs> Sen öyle san canım. Babaya bakar canım o, babaya, şirkete değil yani.
İyi tamam ya. Ama orada suratını asma lütfen.
Ben?
Evet.
Yani ne asacağım ben suratımı ya? <laughs> Ben zaten uzun zamandır pilav yiyip pilav içmemiştim, onun için gidiyorum yani. Hem pilavla <laughs> ne ya? Resmen bir batı özentisi doğu buluşması yani.
Hayır canım, o pilav ve ayran. Ama alkol isteyene yanında bir de kırmızı <laughs> veriyorlar. Ne var bunda?
Kırmızı <laughs> mı? Verselerdi yani, niye?
Ayran.
Ay tamam canım, ne olur benim için katlan. Ben uyutuyorum geliyorum, sen aç kapıyı.
Tamam tamam hadi. Ah, ah.
Ay canım oğlum.
Anneciğim hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, harikayım harika. Torunum nerede?
Şey anneciğim, Candan da şimdi uyuttu onu içeride, birazdan gelir Candan.
Zehra anneciğim nasılsınız?
Merhaba bir tanem. Sen nasıl heyecanlıyım. İlk defa torunumla baş başa kalacağım.
Hello.
Ne işi,
Ne işi var burada?
<laughs> Sen vallahi istersen.
Yok yok sen anlat.
<laughs> Şimdi Candan bana dedi ki anneni ara istersen pilava giderken çocuğa o baksın.
Evet öyle dedim ama bana söylemeyi unutmuş.
<laughs> Sen gel aklımdan çık.
Sonra tabii ben de şey yaptım. Hani seni arayınca ben de onu söylemeyi. <laughs> Unut sen.
Gitti. O yüzden şey oldu yani. <laughs>
Çok susadım, bir bardak su içmem lazım. Mutfağa gel benim.
Tabii değil tabii, ne demek hemen.
Anne. İçeri geçelim salona, böyle rahat otururuz ha. Gel. Gel anneciğim gel gel. Gel. Nasıl anne, havalar sıcak, iyisin değil mi?
Sırnaşma. Aşk olsun yani kızım. Bana güvenmiyor musun bu cadıyı müfettiş olarak gönderdin?
Anneciğim, güzel anacığım. Güvensizlikle ne alakası var şimdi ya? Kafamız karışmış, ben seni çağırmışım, Candan da annesini çağırmış. Bütün olay bu yani.
Yok yok. Yok ben biliyorum. Ben biliyorum. O ben geliyorum diye çağırdı annesini. Suzan Hanım o yüzden geldi buraya bana, çünkü zerre kadar güveni yok. Elinden gelsin torunum bile ben kucağıma alırım.
Anne saçmalama, niye torununu göstermesin sana?
<laughs> Sanki bu dünyada bir tek kendi annesi var. Ayol ben de çocuk büyüttüm. Bu davranışını hiç yakıştıramadım Murat'a.
Bu sefer çok kırıldım Candan'a, haberin olsun.
Öf anne, taktın mı takıyorsun ha.
Ben mi takıyorum?
Ortada bir şey yok. Ben manyağım, takıyorum, öyle mi?
Ben öyle mi dedim şimdi anne?
Ben anlayacağımı anladım kızım. Senin de alacağım.
Hey, neredesiniz?
Ben bakarım. Sen otur.
Siz hiç zahmet etmeyin Suzan Hanımcığım, ben çocuğa bakarım.
Anne! Eyvah, yandık.
Ayol ne zahmeti. Zaten ben ilgileneyim diye çağırmış. Siz ev işlerinde yardımcı olun.
Anne!
Kızlar çok beklersiniz onu.
Lütfen kenara çekilin şöyle bir de.
Anne! Hey, anne!
Oh babaannesinin bir tane.
Bugün iyi geçmeyecek.
Babaanne.
Şunlara bir oyun oynayayım da bari dalgamızı bulalım.
Yerim ben seni. Yerim ben seni. Kurd oğlum. Yerim ben seni.
Bak, verin, verin, verin.
Ha şöyle.
Korkuttunuz çocuğu. Tabii kucakta rahatsız oldu sizin kucağınızda. Ah canım benim, bakın nasıl da sustu. Anneannesini mi özlemiş? Başka kucak istemez miymiş?
Ee?
O benim prensim.
Ee?
Tabii ne de olsa parfüm ağır geldi.
Fazla doğallık da fazla.
Gel yavrum, gel çocuğum.
Anneanneyi istiyor benim prensim.
Hey!
Doğru düzgün tutmak yokmuş. Çocuğun girdiği hale bak.
Gene ağlıyor işte, gene huzursuz oldu
Oğlum.
Çok eğlenceli ya.
bebeğim benim. Ah ah.
Çok eğlenceli ya. Oy, top gibi oynuyorlar bende. Ay. <laughs> Çok eğlendim. Çok çok çok. Ha, sakın düşürmeyin ha.
Ee, ben sterilize ettim.
Kaynattınız mı?
Kaynattım. Buyurun oturun Zehra Hanımcığım. Öyle görünüyor ki bugün istesek de istemesek de beraberiz.
Doğrudur efendim.
Hayatı birbirimize zehir etmeyelim. Size bir teklifim var.
Buyurun efendim, sizi dinliyorum.
Şöyle bir anlaşma yapalım. Herkesin bir istek hakkı olsun ve bu sırayla olsun.
Nasıl yani?
Şöyle ki siz benden bir şey isteyin, ben onu yerine getireyim. Sonra sıra bana geçsin, ben isteyeyim, siz yerine getirin.
Yazarak vereyim mi?
Yazarak vereyim mi? Laf. Ama teklif mantıklı. Kabul ediyorum.
Oo, aynı konuda fikir birliğine varmamız çok garip.
Bence de.
Buyurun, emrinize amadeyim.
Önce ben mi? O zaman ben gidip torunumla ilgileneyim. Siz şu mamayı hazırlayıp getiriverin bir zahmet. Ben de doyurayım çocuğa.
Derhal.
Öteki nerede öteki? Hmm, öbür cadaloz.
Babaannesinin bir tanesi. Babaannesinin tosunu. Oh, yerim oğlum ben seni.
Hop dikkat et.
Yerim seni. En sonunda baş başa kaldık mı seninle? Ha? Senin karnın mı aç?
Bir ince.
Babaannen yanındayken sen hiç merak etme. Sen hiç aç kalmazsın.
Ulan sizde de süt yoktur ki.
Hii, kurban olurum oğluma. Ay, canımın içi, canımın içi, canımın içi, canımın içi.
Şöyle bir saçlarını yakalayabilsem.
Buyurun süt.
Teşekkür ederim.
Oh. Karnım da gurulduyor be. Hadi çabuk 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 acıktım çabuk.
Aman da güzel oğlumun sütü de gelmiş.
Ver.
Oo, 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 kurban olurum.
Hmm.
Senin ben süt yiyişine bayılırım ulan.
Oh. Hmm.
Kurban olurum sana. Afiyet olsun. Afiyet. Aa, aa, o ne öyle?
Çamaşırlar, ütülemeniz için. Ben de bu arada torunumla ilgilenirim.
Ay, çok affedersiniz de yuh yani. Suzan Hanımcığım. Bu kadar da olur mu pes?
Anlaşma yaptık ya Zehra Hanımcığım. Ay yoksa şimdi fırıldaklık mı yapıyorsunuz?
<laughs> Sevsinler. Ben siz miyim Suzan Hanımcığım? Çocuklar gelinceye kadar hallediveririm ben o ütüleri. Değil mi oğlum ha? Babaannem maharetlidir de sana benzemezdi. Beni de besler, ütüleri de yapar dedi çocuk. De annem sen.
Makyajım nasıl? Gözüm akmış mı?
Ya of Candan saçması sorup durma bana ya. Yok bir şey diyorum.
Ya gözüm akmış mı onu soruyorum, ne var bunda?
E, üçüncü kez sordun hayatım ya.
Bak bizim on bir C'nin kızları hala gelmemiş. Eğer bu sefer de on bir B'ye yenilirsek yazıklar olsun bize. Bakalım kim kimi ezikleyecek.
Ne? Eziklemek mi? Ya Candan kaç yaşındasın? Çoluğun çocuğun var artık. Eziklemek ne demek hayatım? Yakışıyor mu hiç sana ya?
Ya öyle deme, okul zamanı çok çektirdiler bize. Hele Nurcan diye bir kız vardı. Nurcan.
Çüş.
Gözüm akmış mı? Şu.
Evet hayatım. Kalemi sokağa sokağa en sonunda akıttın gözün yaşını yani.
Bakayım. Olamaz.
Hmm.
Nurcan burada.
Hocam.
Hadi kaçalım.
Ya nereye kaçıyoruz ya?
Ay bu kızı görünce asabım bozuluyor. Aklıma bir şey geldi. Sen bunu benim kafamda parala, karım bayıldı de eve gidelim biz hadi.
Yok artık hayatım, takma kafana, gözünü seveyim ya. Şundan bir kadeh çek. Ya ne gam kalır ne kasavet, al.
Kasavet ne ya? Sen sarhoş mu oldun bakayım? Evet şaşı bakıyorsun, şaşı bakıyorsun.
Candan. Ne alakası var? Bakmıyorum şaşı.
Aa, Candancığım. İnanmıyorum, bu kadar olur.
Ay Nurcan.
Ay canım, inanamıyorum ya, hiç değişmemişsin.
Ay asıl sen değişmişsin.
İnanmıyorum, bir şey söyleyeceğim. Çok güzelsin.
Asıl sen çok güzelsin.
Eşim Fuat'la tanışın.
Merhaba. Siz de eşim Murat'la tanışın.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Candan. Ay çok güzelleşmişsin sen.
Ay sen de.
Bibiş nerede Bibiş?
Annem bakıyor, benim annem ve Murat'ın annesi beraber bakıyor. Çok kalabalık olur diye getirmedim.
Öyle mi? Ay iyi yapmışsın. Eminim o da senin gibi çok güzeldir.
Ay.
Neyse ben kızlara bakıyorum. Tamam, görüşürüz. Bizimki de piyano dersine başladı, evde bırak.
Aa büyüdü mü o kadar?
E tabii üç yaşına geldi. Piyano dersine başlamak için geç bile kaldı.
Tabii. Ya işte bayan muhabbeti her yerde aynı işte, saçımdı makyajımdı. <laughs> E biz de biraz futboldan laflayalım be birader.
Aa, futboldan hiç anlamıyorum. Çok primitif geliyor bana.
Allah Allah. Ney?
Futbol diyorum. Çok primitif geliyor.
Ha. Hayırlısı olsun tabii. Primitif geliyorsa öyle geliyordur yani. Meslek neydi sizin?
Benim kendime ait küçük bir şirketim var.
Süper.
Ee, daha çok event işlerle uğraşıyoruz.
Ha.
Ama önümüzdeki Kasım ayında bir resim sergisi açmayı düşünüyorum.
Candancığım bu arada biz de bir müzik grubuna dahil olduk Fuat'la.
Oo, bak şimdi sen de grubun Fuat'ı mısın yoksa? <laughs>
Çok esprilisiniz gerçekten.
Evet.
Daha çok grunge punk deniyoruz.
Yani aslında tek bir türde bağımlı kalmamak gerekiyor. Ee, daha çok spiritüel duyguların e, müzikle olan dışa vuruş şekli diyebiliriz.
Tabii. Spiritüeli genelde dışa vurmak lazım yani.
Aşkım.
He?
Bana su getirir misin? Çok şey oldum böyle.
Olur. Ben geliyorum. O bir kere spiritüel değil, spiritüel. Antilop. Anlaşıldı. Sız olmayacak Murat. Yüklen, yüklen. Hadi bakalım.
Ha şöyle gezdirin beni be.
Bunlara mı?
Yana yana.
Ah, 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 pes Zehra Hanımcığım pes.
Ah, ay benden de pes. Vallahi benden de pes. Sekteye kalpten hücceten oracıkta gidecektik.
Aman Allah korusun.
Amin amin. Amin de siz başlattınız bunu. Ütü.
<laughs> Ayak yıkama da fena değildi yani.
Aman eğlenceli bir gün oldu. Vallahi benim pek bir hoşuma gitti.
Ne oluyor ya, siz kanlı bıçaklı değil miydiniz?
Aynı fikirdeyim, ben de çok eğlendim. Ay şimdi yani evde olsaydım İlhan'ın gemi hikayelerini dinleyecektim bininci kez. Yani bana sorarsanız bu emeklilik yasaklanmalı.
Anlamadım.
Yani erkeklerimizi alıyorlar, yıllarca çalıştırıyorlar, çalıştırıyorlar. Sonra da posalarını çıkarıp başımıza bırakıyorlar.
Ya sormayın vallahi, hani bu adam evde bir teviye kalmaya başladı ya. Bende huzur denilen şey kalmadı Suzan Hanımcığım.
Çok haklısınız. Canım herkesin bir düzeni var kendine göre.
Ya.
Birdenbire bir de bakıyorsunuz evin içinde böyle devamlı sıkılarak dolaşan bir erkek.
Ya.
Olmaz ki yani, konuşma bitiyor, anılar bitiyor. Hadi bakalım gel pişti oynayalım, hadi tavla oynayalım. Hayır yani şunu demek istiyorum. Yani onlar emekli, e biz de emekli sayılıyoruz yani. Günah değil mi bize?
Anacığım benimki bir de apartman meselelerine taktı kafayı.
Ay ciddi misiniz?
Ya.
Benimki de apartman delisi oldu. Ay yok çimler uzamış. Yok apartman görevlisi işini iyi yapamıyormuş. Yok yönetici değişmeliymiş. Ay bir de yönetici olmak için adaylığını koydu.
Ne diyorsunuz siz ya?
Benimki de aynını yaptı biliyor musunuz?
Gerçekten mi? Ama benimki kazanamadı.
Ulan amma kafa ütülediniz be.
Hasetinden çatlıyor.
Benimki de kazanamadı. Bir de üstüne üstlük seçime hile karıştırdılar diye tutturdu. Başladı bir ay boyunca muhtarın kapısında yatıp kalkmaya.
Muhtarın ne alakası var?
E ne yapsın talihsiz? Muhatap bulamadı ya kendine. Kabak muhtarın başına patladı. <laughs>
Ay.
Ne? <laughs>
Keyfim yerine geldi. Bir çay içelim mi?
Tamam ben sana ben bir çay demleyeyim.
Aa yok ayol, ben yaparım.
Ay deme öyle. Dünürüme bir çay yapacağım. Ha?
Hadi o zaman birlikte demleyelim.
Tamam.
<laughs> Ay vallahi yalın ayak gideceğim böyle topukları gibi.
Oh, oh, ocakbaşı sohbeti.
İkiniz de gidin. Kafamı dinlemek istiyorum.
Sonuçta spesifik olarak e, biz insanların yalnızlığı nereye gidiyor bilmiyorum.
Ağzı sali oldu herife bak lan, susmuyor.
Hani e, bu kadar global dünyanın ne zaman bu kadar pasifize olduk?
Spesifik.
Onu da ben de merak ediyorum yani.
Kolaydı iyiydi.
Ama bunun önüne geçmemiz gerekiyor artık üstadım.
Da zor. Çekilmez. Pas.
Onu da ben de merak ediyorum yani. İktidar ve otorite her zaman tabii ki yani belki de etiklerlerimizden dolayı bu hale geldik.
Oğlum ben bunu bir dövsem mi acaba bir güzel? Ha?
Kişiliğimizi kaybettik.
Boş ver ya.
Kayboldu. Kişiliğimiz kayboldu. Dış mihrakların işi olmakla beraber e, onlar bizi yakından kontrol edip kendi benliğimizi elimizden alıyor.
Etik.
Kaybolduk. Kişiliğimiz kayboldu. Sonuçta konvansiyonel olarak e, bu gidişat nereye gidiyor onu da ben de bilmiyorum.
Hay senin ben kişiliğine lan. Konvansiyon.
Çünkü e, sonuç ne olursa olsun hepimiz bir bireyiz.
Konvansiyonel.
Hepimiz bir kişiliğiz. Ama e, ben bu gidişatı hiç iyi görmüyorum üstadım.
Hay senin kişiliğine ben. Hanımlar beyler ben bir saniye bir müsaadenizi istiyorum.
Bir dakika aşkım ne?
Sevgilim bir saniye. Hop! Pilavcılar! Bir bana bakın bakayım ya. Hepiniz bu okulda okudunuz, yan yana sıralarda dirsek çürüttünüz. Değil mi? Tamam da size bir şey soracağım ya. Bu pilav gününü kim icat etti kardeşim? üç yüz kişi buraya toplanıp pilav yiyorsunuz ya. Sizin hiçbir işiniz gücünüz yok. Ne yaksınız lan siz? He? Birazcık samimi olun ya. Az bir şey şu okulda okuduğunuz günlere geri dönün yani. Burnunuzdaki sivilcenin, alnınızda çıkan çıbanın hatırına. Az bir şey samimi olun, samimi. Hepiniz üstünüzdeki başınızdaki giydiklerinizi düşünüyorsunuz. Lopur lopur pilav yiyorsunuz. Püh, Allah sizi ne etmesin lan. Size de daha diyeceğim bu kadar. Gel lan! Allah. Versene bir
Candancığım kocan da senin gibi gayet açık sözlü. Takdir ettim.
Öyledir.
spesifikmiş. Ya ne lan? Ya? Çorabını sıktığımın konveksiyonları sizi. Hmm.
Çorabını sıktığımın Murad'ı. İyi yaptın aşkım. Oh!
Ya hayatım Allah aşkına yani ben spesifik olaraktan herkesin heh, spesifik olarak söylüyorum, ne var Allah Allah.
Ne olarak da?
Spesifik olaraktan herkesin hak ettiğini ellerine verdim. Allah'ın grand şey kankları ne? Allah'ın punkları neymiş? Müzik yapacakmış. Lan yürü git lan. Sen kimsin?
Futbol neymiş neymiş şey. İlkel bir şey mi? Sen bir yürü git. Bir sus. Tek ayaklı kurbağalar sizi.
Ama vallahi içimin yağları eridi. Tiplerini görmen lazımdı sen konuşurken.
Ya.
Oh iyi yaptın aşkım. Oh iyi yaptın.
İyi yaptım değil mi?
Evet iyi yaptın oh.
Vallahi iyi yaptım. Aman ne yapayım Candan, dayanamadım ya.
Benim asabi fındığım.
<laughs> Benim güzel karım, sefamız olsun.
Evet sefan olsun ayol.
Oo!
Oh.
Seviyorum lan seni.
<laughs> Tatlı sarhoş.
<laughs> Vallahi seviyorum ya. Oh iyi oldu hepsine. Ulan o ne biçim insan topluluğu ya. Oğlum siz uzaydan mı geldiniz lan? İki bir sokağa çıkın, bir milletle muhabbet edin. Bir git kokoreççi döner attır. Midye tavayın yağına bat. Az bir şey sokağa kokla. Yürüyün gidin, bana böyle ayaklar yapmayın ya. Hepsi bunlar ne ya?
Ya yok canım hepsi de öyle değildi. Sen de abartma şimdi ya.
Ya geç Candan geç. Hepsini bir kalemle geç. Allah billah. Ben var ya senin niye böyle olduğunu daha iyi anladım.
Ne varmış benim halimde, ne anladın ya?
Ya öyle bir anne, sonrasında böyle bir okul. Sen vallahi iyi fırtmışsın, iyi yırtmışsın aralarından ya.
Ha ben iyi fırtmışım, iyi yırtmışım.
Hı.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Beğenmiyorsan evlenmeseydin o zaman. Çok iyi yırtmışım değil mi?
Hı. Ya Candan.
Ya bırak Allah aşkına sus Murat ya.
Ama bak hayatım.
Hayır hayır. Zaten konuşunca ağzın yüzün kayıyor.
Hı.
Bak sakın anneme çaktırmayacaksın tamam mı? Sonra hesaplaşacağız seninle. Fırtmışım. Sen fırtamamışsın ya.
Ya Candan.
Bırak.
<laughs>
Ya bırak Allah aşkına.
Allah Allah. Bak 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 Murat'ın yüreği kabarmış. Bir sıkıntısı var. Çok sıkıntılı.
Allah Allah. Nesi var ki acaba bu çocuğun? Peki Candan yanında mı?
İşte işin garip tarafı da o. Candan yok. Bir, bir meseleleri var ama yanında Candan yok. Böyle bir erkek arkadaşı var. Allah Allah, bir tuhaf böyle garip garip bir kıyafetler giymişler onunla birlikte. Nedir ne değildi ben bunu pek anlayamadım.
Yok anacığım ben biliyorum. Eğer Murat'ın bir sıkıntısı varsa gelinim onu yalnız bırakmaz. E, bir, bir bak bakalım başka ne var orada?
Bakıyorum işte. Senin bir tanıdığın var.
Ha.
Bu hem sana çok uzak hem yakın. Ee, bu tanıdığınla olan ilişkin de yani bazen iyi bazen kötü ama bu ilişkinin iyi olabilmesi bir tek sana bağlı değil. Enteresan. Ben pek çıkartamadım ne olup bittiğini burada.
Allah Allah. Kim ki acaba bu?
Ay bu ben olmayayım.
Ay başıma gelenler. <laughs> İlahi dünür. Ben seni tanıdım. Sen basbayağı bildiğin iyi insansın. Aman. Yahu daha önce şöyle bir baş başa kalsaydık da hani birbirimizi bir tanımış, görmüş, bilmiş olsaydık fena mı olurdu?
Ayol ne demişler? Büyük aşklar büyük nefretlerden doğar diye. <laughs> Bizim ettiğimiz kavgalarla iyi arkadaş olacağımız kesin.
<laughs> Ay çok şey. Yankı nerede? Ayol torunu unuttuk. Kalk Allah. Ay nerede bakayım? Canım. Aa.
Aa, hoş geldiniz. Canım Candan. Aa, ne oldu Candan? Murat ne oldu? Pilav gününde rezillik mi çıkardın yoksa?
O da nereden çıktı şimdi? Niye benim oğlum pilav gününde rezillik çıkarsın? Eğer çıkan bir şey varsa onunla da sebep olan kızınızdır canım.
Ay rica edelim. Başlamayalım gene Zehra Hanımcığım.
Asıl siz başlamayın. Ayrıca da böyle el hareketlerinden ben hiç hoşlanmam. Ne oluyor?
Ay ne oldu böyle birdenbire her şeye sinirlenir oldunuz? Çocukların suratına baksanıza. Felaket vaziyettiler, kavga mı ettiler, ne yaptılar anlamadım ki.
Karı koca arasında ne olup ne olmadığını biz bilemeyiz.
E ben soruyorum cevap versin diye. Siz de sorun. Öğrenelim bakalım neymiş. Her şeye burnunuzu sokmakta birincisiniz yani. Bakın ne kadar iyiydim, ne kadar mutluydum. Sinirlendim işte gene.
Allah Allah, burnunu sokan sensin kadın. Yapma Allah aşkına, çocuklar kapıdan içeri girdiler. Bak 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 bak, oğluna laf ediyorsun, kıza laf ediyorsun. Her tarafı bulaştırıyorsun, birbirine karıştırıyorsun. Ondan sonra da suçlu kabahatli ben çıkıyorum.
Ay, Konuşamam ben sizinle, ben sizinle muhatap olamam.
Ben ve oğlum.
Yoruluyorum. Nefes tüketemem ben sizin için.
Ö Öyle mi? Ne yapmamızı istersiniz?
Ay galiba tansiyonum çıkıyor benim.
Hey sen!
Oo, fantezi. Evet ben.
Çık yataktan çabuk.
Emredersin.
Salona git.
Ne?
Evet, salona git, düşün bakalım bugün arabada ne dediğini.
Ya Candan yapma be.
Çok kaotik bir gün geçirdik bebeğim. Sana spesifik geceler.
Of. Canım. Gerçekten insan kocasına bunu yapar mı ya?
Biri gergin, öteki de buna şaşkın, diğeri de kralı oraların buraların, bizimki de agu agu söylene söylene yattığı yerden memleketi yönetiyor. Biri gergin, öteki de buna şaşkın, diğeri de kralı oraların buraların, bizimki de agu agu söylene söylene yattığı yerden memleketi yönetiyor. Tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar bebek işi, tüm bunlar.